Bu vaziyetler hayra alamet değildi, durdum. Düşündüm yine niye beni buldu. Eziyetler aklımı nerede düşürdü.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş geldiniz Zeynep. Öncelikle bir şey söyleyeceğim. Dün benim burada bir görüşmem vardı Seda abla. Ee, ismini unuttum gerçi kızın da.
O da Sadiye gibi bir şeydi.
Saide.
Saide.
Saide. Ha.
İran'dan, evet.
Ha, dün burada heyecandan çocuğun olduğunu söylemedi Seda abla. Bir tane çocuğu varmış. O yüzden de buraya gel- gelmek istemedi olumsuz oldu diye.
Ha. Anladım. Olur.
Ama çok iyi bir insan.
Hayırlısı olsun.
Peki Zeynep'le konuş. Zeynep yüksek sesle kendini
Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk.
tanıt çocuğum.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan. Aa, sen nerelisin?
Adanalıyım.
Adın, ailenle yaşıyorsun.
Evet.
Daha önce bir evlilik falan geçirdin mi?
Hayır.
Ee, peki ailene ben Nurullah'a talip olacağım derken nasıl bir tepki verdiler?
Yani e, kararı bana bıraktılar. Hani beğendiler sizi de.
Başka?
Yani başka sizi beğenerek geldim. Ağır başlısınız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir erkekten beklentin ne?
Erkekten beklentim ne? Çok heyecanlıyım.
Rahat olabilirsin. Burası bir, gördüğün gibi hepimiz burada bir aileyiz.
Yani karısına sahip çıkabilecek.
Eşine sahip çıkabilecek.
Evet. Yani
<clears throat> Kaç kardeşsiniz?
beş.
Beş. Kalabalık bir aile. Ben de altı kardeşim.
Evet.
Ee, Zeynep, şimdi ben aileme çok bağlı bir insanım. Tam ayrı bir evim var.
Evet.
Oldu da benim annem dedi ki ben dedi seninle yaşamak istiyorum oğlum dedi. Nasıl bir tepki verebilirsin?
Seda abla, yorum yapabilir miyim?
Fark etmez benim için. Hani sizin anneniz benim
Tabii ki.
Bir şey dikkatimi çekti.
annemdir.
Bu kadar dayanabildi yorum yapmadan.
Ha.
Hadi.
Nurullah Zeybek oynarken niçin bana bakıyor?
Niçin baktın?
Şu kameraları geri alabilir miyiz Seda abla? Ben bakmadım.
Baktın. Aha kızlar.
Bak, bakmadı, bana bakıyordu çocuk ya. Bana bakıyordu Nurullah.
Şimdi Songül tamam Solmaz'a çok yakın ama Neslihan bu konuda ha baktı.
Evet, ikisi. Evet baktı, gördüm.
Bakmış.
E bir de Filiz ablaya soralım abla, o da orada. Tamam o da onlarda.
Özlem de görmüş. Ama Filiz'i böyle şeylerinize alet etmeyiniz.
Tamam o da gördü. Filiz abla yalan söylemez.
Aman bir ecalim var.
Ben
Ay! Ay! Ay!
Yaş nane, kuru nane.
Ee, ee.
Aman solmazı çekemeyenin sonu tımarhane. Aman bir ecalim daha var.
Her, her kime?
Bir kavanoz reçel.
Ee,
Aman Nurullah bugün nerede geçer?
ee, aha, aha, ranga, ranga, aha, aha, salla, salla, aha, aha.
Bir de kendini söyle kaymak.
Aman bir ecalim daha var.
Er kime?
Masa üstünde bardak.
Ee, ee,
Yuvarlak mı yuvarlak? Aman beni soracak olursanız.
ee.
Hem dondurma hem kaymak.
Ranga, ranga. Ahahay. Ohohoy. Salla, salla. Aha, aha, aha.
Ay, ay içim rahatladı şöyle.
Ben sana şimdi bir recal söyleyeceğim.
Ha, söyle bakalım, hadi
Görürsün sen.
Sen de söyle Nurullah.
bakalım. Hadi söyle bakalım.
Cevap ver Nurullah.
Efendim e, rutin aşık atışması.
Ama bir recalim var.
Ver kime?
Yaş nane, kuru nane, Solmaz dans ettiği sürece e valla bizim sonumuz tımarhane.
Salla, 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 salla. Aha, aha. Çek tulumbayı.
An, o zaman bir ecalim daha var.
Er kime?
Kamyon gelir yayladan.
Ee,
Tekerleri aynadan.
ee,
Aman Nurullah senin aşkın değil mi beni burada oynatan?
ee, aha, aha. Ranga, ranga. Şak, şak. İşte, işte.
Bir recalim var.
Kime?
Solmaz, bıktım senden.
Aha, aha. İşte, aha. Çek, çek. Çek tulumbayı.
Reçel. Reçel, reçel. Bir kere daha reçeli istiyorum.
Reçel.
Ha.
Aman bir ecalim var.
Er kime? Ranga.
Bir kavanoz reçel.
Ee,
Nurullah bugünlerde geçer.
ee, geçer, geçer. Ahahay, ohohoy. Ahahay, ohohoy.
Başın mı ağrıdı?
Kremini sür.
Kalbin mi sancıdı?
Kremini sür.
Kremini sür. Abi sür kremini.
Sür, sür, sür.
Yap nispetini. Yap yap yap.
Yap, yap, yap.
Ranga ranga.
Ranga, ranga, ranga.
Aha aha.
Bir recalim var.
Er kime?
Abi bak gördün mü deli. Kendine benzetti beni.
Ee,
Anladım ben senin hakkından gelemem. E valla senin gibi roman havası bilemem.
ee, ee, şak.
Ömrünü yiyeceğim. Senin yaptıklarını tek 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 burnundan getireceğim.
Dün tek tek yerine oturur musun?
Oturmuyor.
Şey söyler misin? Asla'yı.
<laughs> Abla hastayım zaten, bak nasıl geldim.
Şarkı söyle. Aman olsun olsun hadi.
Seni kırmak istemiyorum abla, söylerim.
Hı.
Bizim için söyle. Evet.
Ya da ne istiyorsan onu söyle.
Çünkü arkasında manimiz var hemen.
Abla harbiden sesim çok kötü çıkıyor. Çok da tepki alıyorum gerçekten.
Niye?
Vallahi bile <laughs> imdat polis diyorlar artık ekranda, diyorlar bu ne?
Biz şarkı istiyoruz hadi.
Yo, çok güzel. Zeynep için söyle. Zeynep söylesin mi senin için?
Söylesin.
Söylesin.
Kıskandı baksana abi.
İşte bile, işte bile kıskanmadım. Sen şarkı söyle, ben de uğraşacağım seninle.
Sen şarkı söyle, mani gelecek oradan.
Hemen yapıştım.
Bir şey fark ettim. Sen topuklu ayakkabılar yürüyemiyorsun harbi. Terliklerin nerede senin?
Çek beni kameracı.
Gel.
Terliklerin nerede?
Çek beni kamera, kameracı çek.
Terlikle.
O nasıl çıktı ayağından ne? Yapışmıştı oraya.
Ayağımı çeksin.
Kirli topuklu.
Yürüyebiliyor mu, yürüyemiyor mu?
Bak kirli topuk diyor sana.
Çok şükür. Yağlı ense.
Mis gibi benim kızım.
Kirli topuklu.
Hadi benim laflarımı söyleme. Kurt tırnaklı.
Daha yeni manikür pedikürden çıktım bak gör.
Hadi söyle şarkını.
Gözlerin, ah gözlerin beni benden alan, sislerin ardında bir deniz misal asla olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Duygularımı saklayamayacağım. Dün İbrahim Tatlıses'in okuduğu şarkıda dans ettin ya. O sözler bu kadar mı Nurullah'a oturur? Bak o şarkıyı bir yollayın. Lütfen Solmaz'ın vücut diliyle şarkı, evet, şarkının sözlerini iyi dinleyin ama.
Oynayayım mı o şarkıyı?
O ayakkabıyla oynasana, çok merak ediyorum. Topukla oynayabileceğim mi?
Oynayabiliyorum onda da.
Tamam.
Hayır hayır, yorulmasın çocuğum. Çıkar. He. Yolla sen şarkıyı bu arada gelsin.
Ben.
Kurşun gözlü diye sana söylüyor kız. Mani var mı sende?
Abla sorar mısınız ona?
Mani. Bir daha söyle o maniyi. Sonunuz nereydi sizin? Böyle giderse. Ha.
Aman bir ecalim var.
Bir daha baştan.
Bir daha.
Bir ecalim var.
Her kime?
Her kime?
Yaş nane, kuru nane.
E, e,
Ee.
Solmaz dans ettiği sürece bizim sonumuz tımarhane.
tımarhane. Aha, ranga, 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 ranga. Aha.
Seda abla sorar mısınız? Dün beni niye arıyor?
Huzur vermeyeceğim diyor sana diyor.
Dün beni niye arıyor Seda abla?
Söylüyor.
Beni arıyor.
Kim arıyor?
Burada bana falan filan yapıyor, beni arıyor.
Kim dedi onu? Sen benim telefonumda engellisin.
Sen beni dün niye aradın? Sen dün niye beni aradın?
Ha, çok yalan.
Dün beni niye aradın?
Aramaz o.
Aradım diyor.
Başkaları arıyor da kızların sesini bana mı benzetiyorsun acaba?
Dün sen beni niye aradın?
Hayal mi görüyor?
Ya dün beni niye aradın? Söyler misin?
Ne dedim pardon da aradım?
Açmadım ki.
Ben seni ara aradım mı ben? Hayır.
Songül aradı mı aramadı mı?
Songül sen mi aradın kızın telefonunu?
Yoksa Songül mü aradı kızın telefonundan bak.
Hayır hayır, Songül söylesin şimdi gerçekleri.
Öyle bir gülüyorsun ki yakaladım.
Aynı şey geldi aklıma.
Songül sen mi çaldırdın telefonu?
Çaldırdım kapattım.
Songül yapmış.
Aa,
Engelini de kaldırdı, kaldırdım kardeşim, arayabilirsin artık onu. <laughs>
engeli de kaldırmış.
Sen arada olduğun sürece zaten ben onunla bırak muhatap bile olmak istemiyorum. Ben senin yüzüne söyleyeyim.
Sana gel.
Ne oldu? Seninki nerede?
He? Benimki arkada bekliyor.
Seninki nerede? Ha burada. Ne? Orada ne işin var?
Onun orada oturması gerekiyor.
Ha.
Ne? Daha ne yapayım sana?
Çocuk bir günde öğrendi, illallah etti senden.
Engelini kaldırdım. Kızdan çağrı da attım sana. Daha ne istiyorsun?
Ben aramadım yani, daha çok beklersin. Sen bana burada neler yaptın?
O da sana yapıyor şimdi.
Kıza dedin, senin gözlerin orijinal mi? Abo, hiçbirini unutmam.
Bir şey soracağım. Senin gözlerin orijinal mi?
Evet.
Orijinal mi?
Hiçbirini unutmam.
Çakmalara takılmıyorum.
Sen çakmalara takılmıyormuş.
Sana ne oldu kız? Turunçgiller. Ne oldu turunçgiller?
Sana ne oldu?
Ha?
<laughs> Sana ne oldu?
Bak. Kıpkırmızı oldu.
Tabii tabii.
Aha. Aha. Kıpkırmızı kesildi.
Ya sana bir şey soracağım. Beni dinle beni. Sen niye...
Dinlemek istemiyorum. Kulaklarım tıkalı. Ranga. Ranga. Aman beni çekemeyen.
Aha! Çek.
Anten taksı.
Aha! Aha! Çeke.
Aman beni çekemeyen.
Aha! Anten taksi.
Anten taksı. Ranga.
Aha! Ranga.
Ranga.
Allah Allah!
Hopa. Hopa.
Çek.
Her yerim orijinal.
Aha hay ohohoy.
Her yerim orijinal.
Aha hay ohohoy.
Çekemiyor Nurullah.
Çekemiyor, çekemiyor.
Tulumba çek.
Çek, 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 çek. Aha.
Bir ecalim var.
Her kime?
Abi gördün mü bak deli. Kendine benzetti beni. Anladım ben senin hakkından gelemem. Senin gibi roman havası bilemem.
Aha, aha, aha. Aman be zalim var.
Bir şey diyeceğim. Abim de çeksin bir ecalim.
Aman be zalim var.
Er kime?
Al bayrak allandı.
Göklerde.
Gökler Nurullah kardeşimi görünce sinirden kulakları sallandı. Aha, aha, şak, şak, şaka, şaka.
Ay bu iyiydi ya. Çok çok moral oldum şu anda.
Tamer abi. Tamer abi bir şey söyleyeceğim ondan. Bir şey söyleyeceğim abi. Dün sen burada yoktun ya.
Bir tane daha gelsin senin için. Ranga, ranga. Cama serdim.
Ama bir ecalim var desen.
Aman be zalim var.
Her kime?
Cam üstünde cam çiçeği.
Ee.
Kapladı pencereyi.
Ee.
Kardeşimi sorarsan romanların solmayan çiçeği. Maşka.
Oo.
Peki.
İnşallah.
Solmaz otur annem, yoruldun yazık, kıyamam sana.
Evet Nurullah. Evet.
Nurullah e,
Zeynep talip geldi Nurullah. Güzel gözlü Zeynep.
görüştürmüyor seni gördüğün gibi.
Ben ne yapayım abla? Ne yapayım?
Zeynep hoş geldin. Görüyorsun böyle.
Hoş bulduk.
Durumlar böyle gördüğün gibi.
Şimdi Solmaz burada olduğu sürece Nurullah Bey hiç evle- evlenemez yani.
Evet.